Ramazan ayında yapılacak ibadetler ve faziletleri. Ramazan ayı, manevi olarak en bereketli zaman dilimlerinden biridir. Bu ayı en güzel şekilde değerlendirmek için yapılması gereken ibadetler şunlardır. 1. Oruç tutmak. Ramazan'ın en temel ibadeti olan oruç, nefsi terbiye etmenin, sabrı öğrenmenin ve Allah'a yakınlaşmanın en güzel yollarından biridir. Kur'an'da, Ramazan ayı, insanlara doğru yolu gösteren, hak ile batılı ayıran Kur'an'ın indirildiği aydır. Sizden kim bu aya erişirse oruç tutsun. 2. Sahura kalkmak. Sahur, sadece fiziksel olarak gün boyunca açlığa dayanmak için değil, aynı zamanda sünnet olan bir ibadettir. Sahur yemeği, bereket kaynağıdır. Hadis: Sahur yapınız. Çünkü sahurda bereket vardır. 3. İftar ettirmek. Bir oruçluyu iftar ettirmek büyük bir sevaptır. Bunu yapan kişi oruçlunun sevabı kadar sevap kazanır. Hadis: Kim bir oruçluya iftar ettirirse o oruçlunun sevabı kadar sevap kazanır. Üstelik oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. 4. Teravih namazı kılmak. Teravih, Ramazan ayına özel bir sünnet namazıdır. Cemaatle kılınması daha faziletli olsa da bireysel olarak da kılınabilir. Hadis: Kim Ramazan gecelerini inanarak ve sevabını Allah'tan umarak ibadetle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. 5. Kur'an-ı Kerim okumak ve mukabeleye katılmak. Ramazan, Kur'an ayıdır. Bu ayda bol bol Kur'an okumak, anlamaya çalışmak ve mukabeleye katılmak büyük sevap kazandırır. Kur'an'da, gerçek şu ki biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. 6. Teheccüd namazı kılmak, gece kalkıp Allah'a dua etmek ve namaz kılmak, kişinin maneviyatını artıran en önemli ibadetlerdendir. Hadis: Gece namazı müminin şerefidir. 7. Zikir ve dua etmek. Ramazan ayı, duaların kabul olduğu mübarek bir zaman dilimidir. Özellikle iftar vakti ve sahurda yapılan duaların geri çevrilmeyeceği bildirilmiştir. Hadis: Üç kişinin duası geri çevrilmez. Oruçlunun iftar vaktindeki duası, adaletli yöneticinin duası ve mazlumun duası. 8. İtikafa girmek. Ramazan'ın son 10 gününde yapılan bu ibadet, dünyadan uzaklaşarak yalnızca Allah'a yönelmeyi amaçlar. Hadis: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. 9. Göz, dil ve kulak oruçlu olmalı. Oruç yalnızca yemek ve içmekten sakınmak değil, kötü söz, dedikodu, gıybet, kötü bakış ve kötü davranışlardan da uzak durmaktır. Hadis: Oruç sadece yemeği ve içmeyi terk etmek değildir. Gerçek oruç, kötü sözden ve çirkin davranışlardan uzak durmaktır.
10. Zekat ve fitre vermek. Ramazan ayında fakir ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, sosyal dayanışmayı artıran önemli bir ibadettir. Kur'an'da, onların mallarında isteyen ve istemeyen yoksullar için bir hak vardı. Hadis: Ramazan orucu gökle yer arasında asılı kalır. Fitre verilmedikçe Allah'a yükselmez. Ramazan'ı en verimli şekilde değerlendirelim. Ramazan, ruhlarımızı arındırmak, ibadetleri artırmak ve Allah'a daha çok yaklaşmak için büyük bir fırsattır. Bu ayda oruç tutmalı, Kur'an okumalı, namazları aksatmamalı, bolca dua ve zikir yapmalı, fakirlere yardım etmeli, dilimizi, gözümüzü ve kalbimizi temiz tutmalıyız. Allah hepimize Ramazan'ın bereketinden en güzel şekilde faydalanmayı nasip etsin.